Hindistan'ın en güçlü suç liderlerinden birinin oğlu Bangladeş'teki rakip bir çete tarafından kaçırıldı. Çocuk düşman topraklarında esirdi ve onu kurtarmak neredeyse imkansızdı. Ama bu paralı asker görevi kabul etti. Görev basitti. Çocuğu kurtar, sağ salim getir. Ama bu daha önce üstlendiği hiçbir göreve benzemiyordu. Son derece tehlikeliydi. Bu adam çocuğu kaçıranlarla buluştu ve çocuğun yaşadığını öğrendi. Şimdi sıra onu oradan canlı bir şekilde kaçırmaktaydı. Çocuğun tutulduğu ev tam teşekküllü silahlı adamlarla sarılıydı. Ama bu asker evdekileri kendi avına dönüştürdü. Evdeki herkesi tek tek avladı. Şimdi hedef buluşma noktasına varmaktı. Ama işler ters gitti. Onları alacak gemi ifşa olmuştu ve tüm ekip katledilmişti. Tam kaçış noktasına ulaşacakken yerel polisler işin içine dahil oldu. Ama bunlar sıradan polisler değildi. Bangladeş mafyasına çalışan yozlaşmış adamlardı. Bu adam şimdi sadece kaçıranlarla değil, kanunun karanlık yüzüyle de savaşmak zorundaydı. Peki bu ölüm kapanından kurtulabilecek mi? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.